Yapanların ellerine sağlık. Biz beğendik. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu otuz Ağustos'ta Aydın'daydı. Yerel seçimlerde Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'yla yola devam edeceklerini açıkladığı konuşmasından sonra akşam düzenlenen Fener Alayı'na katıldı. Büyük taarruzun başladığı yirmi altı Ağustos'u es geçip hiçbir mesaj yayınlamadığı için çok eleştirilen Kılıçdaroğlu otuz Ağustos için Aydın'a tedbirli gelmişti.
Yaklaşan yerel seçimler öncesi değişim tartışmaları yüzünden zor günler yaşayan Kemal Kılıçdaroğlu Aydın'daydı. Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu ile birlikte toplu temel atma törenine katıldı.
Bugün temelini atacağımız yatırımların tutarı da yüz elli milyon liralık bir yatırım yapıyor.
Kürsüden Başkan Özlem Çerçioğlu'nu hizmetlerinden dolayı öven Kılıçdaroğlu, yerel seçimde adaylarının değişmeyeceğini açıkladı.
Önümüzdeki süreçte de Özlem Başkanımız Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı olarak görevine devam edecek. Onu size emanet ediyorum, sizi de Allah'a emanet ediyorum.
Kılıçdaroğlu konuşmasında vergi sistemini de eleştirdi.
Bir şey daha. Fırından ekmek alırsınız, vergi ödersiniz. Elektrik düğmesine bastığınızda dört çeşit vergi ödersiniz. Ama kur korumalı mevduatın sahipleri bugüne kadar yüz on yedi milyar lira bunlara faiz ödendi. Bir kuruş bile bunlar vergi ödemiyorlar.
Daha sonra gündemini değiştirip otuz Ağustos'un önemine vurgu yaptı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti Mustafa Kemal'in ilkeleriyle yola çıktığı takdirde hiçbir emperyal gücün önünde diz çökmez ve diz çökmemiştir. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Kayseri'de uçak fabrikasının temeli atılmıştır. sekiz yıl sonra Kayseri'den kalkan ilk uçak Ankara'ya inmiştir. bin dokuz yüz kırklı yıllarda dünyaya uçak ihraç eden beş ülkeden birisi de Türkiye'dir.
Büyük taarruzun başladığı yirmi altı Temmuz'u unutup hiçbir paylaşım yapmadığı için çok eleştirilen Kılıçdaroğlu, otuz Ağustos kutlamaları için işi sıkı tutmuştu. Hem peş peşe mesajlar paylaştı, hem akşam düzenlenen Fener Alayı'na katıldı. Birlikte fotoğraf çekilmek isteyenler tarafından sık sık yolu kesilen Kılıçdaroğlu, yeni dönemde de yola birlikte devam etmek istediğini açıkladığı Başkan Özlem Çerçioğlu'nu yanından hiç ayırmadı.